Yolun sonu prenses. Elveda de. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni. Melek! Melek!
Gel buraya.
Bırak beni. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Pis yılan!
İmdat! İmdat!
Geberteceğim seni.
Yardım edin! Ne oluyor? Melek!
Ne var? Bırak!
İmdat!
Ne oluyor böyle?
İmdat!
Kavga mı?
İmdat yardım edin! İmdat! Ne yapıyorsunuz siz, delirdiniz mi? Bırakın ne oluyor lan? Defolun! Ne oluyor lan?
Ne oluyor burada? Biri bana neler olduğunu hemen anlatsın.
Koğuşta yürürken sesler geldi.
Tuvalete girince şiir tam saplayacakken...
Yalan söylüyor. Kesin gürültüyü. Hep birazdan konuşmayın. Teslime, sen anlat. Neler oldu?
Ya biz yataklarımızda yatıyorduk. Sonra içeriden sesler gelmeye başladı. Elmas bağırıyor ama nasıl bir bağırmak? Ya bir geldim ki şişe almış neredeyse Melek'e saplayacak. Öldürecekti bu kızı.
Bizi yere yatırıp döven onlar. Ben şikayetçiyim asıl.
Herkes içeri. Derdinizi müdür beye anlatırsınız. Sallanmayın. Hadi çabuk.
Evet. Burada ne olduğunu kim anlatacak?
Ben anlatabilirim müdürüm.
Seni dinliyorum.
Biz hepimiz yataklarımızda yatıyorduk. Daha sonra tuvaletin olduğu taraftan sesler gelmeye başladı. Elmas arkadaşımız Canavli ile melek melek diye bağırıp duruyordu. Hemen yataklarımızdan kalkıp tuvalete koştuk. İçeriye girdiğimizde bir de ne görelim? Belkıs Hanım eline bir şiş almış, Melek'e saplamak üzere. Naciye de yancısı tabii, elması hırpalıyor. Biz yetişmeseydik öldüreceklerdi kızı müdürüm.
Belkıs, Naciye, doğru mu bunlar?
Yok müdürüm. Bizim öyle bir niyetimiz yoktu. İftira atıyorlar.
Anlaşıldı. İkbal gardiyan, bunların ikisini de hücreye götür. Beş gün hücre cezası çekecekler.
Ama müdürüm, onlar da bizi dövdüler. Biz de şikayetçiyiz.
Kes! Bu kaçıncı vukuatınız ya? Bıktım ikinizden de, bıktım. Yarın ikinizle ilgili suç duyurusunda bulunacağım. Bu yaptığınızın cezası neyse çekeceksiniz.
Ama müdürüm.
İkbal götür şunları. Çıkınca da biletiniz nereye kesilir Allah bilir.
Biz bir şey yapmadık. Onlar da zor kullandı bize.
Şimdi herkes yataklarına. Kimsenin sesini duymayacağım. Kafayı koyup uyuyacaksınız. Hemen!
Geçti arkadaşım. Geçti, korkma artık. Sen rahat ol.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Allah hepinizden razı olsun. Ama korkmayın. Çünkü ben artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Burası bana en çok ihtiyacım olan şeyi öğretti. Korkmamayı. Elmas. Sen... Sen olmasaydın ne yapardım ben bilmiyorum. Ben hayatımı sana borçluyum. Allah da seni sevdiklerine bağışlasın.